Kızlar içeride oynarken ben de onlara şöyle bir anne keki yaptım. Götüreyim verin de hem oynasınlar okul saati gelene kadar hem de keklerini yesin, bir şeyler atıştırsınlar. Şimdi içeride oyun oynuyorlar bebekleriyle birlikte. Hem bunları yiyecekler hem oynayacak. Bir saat sonra da zaten okul saatleri geliyor. Ödevlerini de geceden yaptılar. Yesinler, acıkmasınlar. Şuradan da koyayım. Tamam. Şuradan çatal da alayım. Bir tane fazla almışım. Şöyle koyayım. Vereyim, yesinler çocuklar. Okul saatleri geldi zaten. Heh. Çocuklar. Aa, ne oynuyorsunuz? Bakın size ne getirdim. Bebeklerinizle yemeniz için kek getirdim. Okula gidene kadar yiyecek misin sen de?
Evet.
Okula gidene kadar. Geçin şöyle anneciğim. Anne nefesi çekil anneciğim. Şöyle kilimin üstünde oturun. Kalk anneciğim şöyle. Şu bebeklerinizin de yanına koyayım şöyle. Bebeklerinize de verin. Bebeklerinizi de atıştırsınlar. Görkem, sana ben yedireyim mi anneciğim? Ben yedireyim mi sana oğlum? Heh.
Geldi.
Koy sen de. Görkem sen de nefes koyamadın mı?
Koydum.
Heh. Aferin, sen de koydun. Oturttur anneciğim. Heh. Tamam, o da öyle yesin. Hadi bakalım, yiyin bakalım.
Yedi.
Yediler mi? Görkem ben vereyim mi sana? Ben yedireyim mi sana oğlum? Dur anne versin sana, dur. Dur. Anne sana anne versin.
Yedi.
Aç bakalım ağzını Görkem. Güzel olmuş mu kek? Beğendiniz mi?
Sen de kaplanına ver.
Aç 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 aç, düşecek düşecek düşecek. Aferin. Güzel olmuş mu kızlar?
Evet.
Bakın. Okey mi? No mu? <laughs> Beğendiniz mi? Güzel olmuş mu Görkem? Al anneciğim, anne sana böyle kırsın. Heh. Hadi bakalım al.
Hadi.
Yedi mi? Afiyet olsun. Aç Görkem. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak. Hayır. Uçak, uçak, uçak. Hayır. Görkem'e geliyor uçak. Bebeğe de mi yapalım? Uçak geldi, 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 geldi. Sizlere de vereyim mi kızlar? İster misiniz? Hı? Sarı kız. Hı? Aç ağzını oğlum. Aç aç. Ay dökülecek Görkem, at ağzına. Tamam, o yemiyor Görkem. Yedi yedi. Karnı doydu onun anneciğim, sen ye. Hı hı mama. At ağzına. Oo.
Küçük bebeği de vereyim mi?
Kocaman attı ağzına, olur. Ver, yerse ver. Oo. Al anneciğim, bak seninkiler burada. Hadi batır. Batır oğlum onları. Batır. Batır anneciğim çatalını. Öyle değil. Heh. Bak böyle. Heh, öyle batır anneciğim. Aferin sana. Batır. Dur oğlum, anne batırsın. Öyle değil oğlum. Ezdin öyle. Tamam hadi sen ye. Heh. Afiyet olsun. Yedi mi Görkem? Yedin mi? Oo, Görkem'in göbüşü kocaman oldu bakın. Koskocaman oldu Görkem'in göbüşü.
Beğendin mi Görkem? Nehir hepsini lüpletti. Nefes, nefes zaten sessiz sessiz, nefes de lüpletti. Afiyet Görkem'e bakın bakın. Oo, nasıl yedin? Görkem, yes mi no mu? No mu? Hadi afiyet olsun.